EvciYenikışla'dan Kaptan Gürkan, Demir ve Umut'la birlikteyiz. Muhteşem maç. İyi başladınız. Rakibiniz yetişmeye çalıştı ama yine de bir farkla maçı tamamladınız. Düşüncelerini alayım. Kaptan, senden başlayalım.
Teşekkür ederiz. Bugün yine güzel bir galibiyet aldık. Yani başta zaten direkt öne geçtik. 4-0 öndeydik. Daha sonra rakibimiz bayağı bir direnç gösterdi. 4-3'e getirdi maçı. Ama zaten bizim için sonuç değişmedi. Gayet iyiyiz. Gruptan da 3'te 3 galibiyetle çıktık. Namağlubuz şu an. Finale kadar böyle devam etmeyi düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Başarılar dilerim. Gürkan, senle devam edelim.
Demir Umut.
Bugün kaptan maçı çözdü. İlk başta iyi oynadık ama sonrasında bir çözülme yaşadık. Biraz da rehavet vardı. Gruptan çıktık. Bunun sonu artık şampiyonluk. Herkese teşekkür ederim. Sağ olun.
Özür diliyorum. Gürkan dedim, Umut. Evet Demir, seni de dinleyelim.
Rakip güzel direnç gösterdi. Fakat biz odağımızı kaybetmeyip yine galibiyeti almayı bildik. Rakibi de gösterdiği çabadan dolayı tebrik ederim.
Başarılar diliyorum sonraki maçlarınızda. Teşekkürler.
Lay lay lay.